Yataklarımız yan yanaydı uzun yıllar. Bunun için çok üzgünüm. Tabii Ferhan Strasbourg'dayken Paris'te de görüşmelerimiz oldu. Ya da Strasbourg'da. İzin verirseniz çok kısa bir anımı anlatmak istiyorum. Onu anmak için. Bu edebiyatla da ilgili bir anı. Benim ilk öyküm bin dokuz yüz altmış yedi yılında Vedat Günyol'un yönettiği Yeni Ufuklar dergisinde, o dönemin kalburüstü dergilerinden biridir. Yeni Ufuklar dergisinde yayımlanmıştı. Tuhaf bir şey, adı da Yolculuk'tu. Yıllar sonra yolculuk benim için bir esin kaynağı, hatta bir varoluş biçimi oldu diyebilirim. on beşten fazla gezi kitabı yazdım, romanlarımın, öykülerimin dışında. Ve o zamanın parasıyla sevgili Vedat Günyol, o da ışıklar içinde yatsın, bana bir telif parası vermişti. on altı yaşındayım, Galatasaray Lisesi'nde yatılı öğrenci. İlk öykümü yayımlıyor. Ferhan Şensoy'la şurada, bu tiyatronun yanındaki çiçek pasajında o parayı, benim telif paramı yiye yiye bitiremedik. İçe içe de, de diyebilirim. Ferhan dedi ya o, bu iyi bir şey, ben de bir öykü yazayım. Götür onu Vedat Günyol'a, böylece yıllık stoku karşılarız. Ben de biraz küçümsedim, kıskançlık da var tabii. Ya ne sen öykü yazacaksın dedim. Espriler yapardı Ferhan sadece. Ondan sonra tabii başka bir yere yöneldi. Çok başarılı bir sanatçı oldu. Peki yaz bakalım dedim. Bir öykü yazmış, bana getirdi. İsmi neydi biliyor musunuz öykünün? Dalgındır Hüsam, kusura kalmayın. Ya dedim, koskoca Vedat Günyol, Sabahattin Eyüboğlu, Cavit Tütengil, Demir Özlü, Ferit Edgü, bunların yazdığı dergide Dalgındır Hüsam, kusura kalmayın başlığını taşıyan bir öykü yayımlanabilir mi? Ben boşuna zahmet edip götürmeyeyim bunu Vedat Günyol'a dedim. Boş ver sen götür bakarız dedi. Vedat Bey o öyküyü de beğenmiş olmalı ki onu da yayımladı. Al şu on Turkish lirayı Ferhan Şensoy'a götür dedi. Ben de dolayısıyla yıllar sonra bu vesileyle size bu güzel anımı anlatmış oldum. Işıklar içinde yat Ferhan. Hoşça kalın.